Bugün sizlerle birlikte bir tane araba oyunu oynayacağız. Devam ediyoruz araba oyununa. Bakın, buna devam ediyoruz işte. Durun arkadaşlar. Ben bir şey ayarlayacağım da. Hadi yallah. Aa, ben onu aldık. Bakayım. Abone olak mı? Oo arkadaşlar, burada videoları varmış bu adamın. Bir bakalım bir. Arkadaşlar bir bakalım. Gördük. Gördük vallahi. Tamam arkadaşlar, biz şimdi bununla alakamız yok şimdi. Biz geri giriyoruz. Aldım. Ya. Bır bır patapim mi? Hiç alakalı yok. Bır bır patapimle ne alakası var? Ya Allah bismillah. O ne ya? O bır bır patapim ne? Allah çok saçma. Adana kebap. Adana döner. Galiba bunlardan. Oo. Oo, benim param yetiyor. M M M M şu. Hemen param yetiyor arkadaşlar. Teklif dur arkadaşlar. Yok abi, istemez. Daha güzel bulabiliriz. Şuradan bakalım bir bakalım. Burcu hayır sür, hayır sür, sadece bu. Dur. Biz bunu bine al. 300 para para. Of abi, ben bu arabayı çok istiyorum baya. Bu araba Pagani galiba. Bu arabayı ben seviyorum ya. Bu araba çok güzel. Dur müziği kapatalım şuradan ayarlarda GTA şurası severiz. Ben de varım. Bir reklam çıkmazsa telife girmeyecek. Eller elde etmiyor, o zaman biz şunu alalım. Otto, şunu alalım. Teklif vermeyeceğim, arabayı satın. Aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arabayı aldık. Geldi araba. Araba koleksiyonu olmuş. Hadi özelleştirelim bakalım. En eskisi. Dın. Dın dın dın. Dın dın.
Ne oluyor be? Arkadaşlar dışarıda bizim bir şey oluyorsa işte olmuyor. Abi sus ama. Reklam müziği. Ben geçiyorum, durun arkadaşlar. Bakın bedava. Ağlamadık. Arkadaşlar böyle olduğunu... Arkadaşlar ben buraları geçeceğim, siz merak etmeyin. Ben buraları geçeceğim. Geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya geçiyorum. Hadi. Arkadaşlar ben az önce buraya geçeyim dedim. Orayı da göstermek istemedim ya. Sıkıcı olur diye. Olay çok sıkıcı biliyor musunuz? Ben o kadar video reklam izledim ki o da çok sıkıcı, ben oraya geçtim arkadaşlar. Biliyor musunuz? Böyle bir tane taktik var şunu. Hoppa hoppa hoppa. Tamam açtık. Hoppa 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 hoppa. Çok korkunç ya. Ben bazen bundan altıma sıçıyorum. Elendi. Tek kalanlar. 3 2 kişi kaldı abi. Öldü. Zaferi kazandım. Ya kazandım. Oo, üç kat. Alalım.
Tadı çıkmıyor ki.
Ben buraya geçiyorum. Ya arkadaşlar sıkıcı olur.
Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla oyun oynamak mı kaldı? Ne yapalım abi? Başka nasıl oynayacağız?
Aa!
Kanka topu indirip oradan oynasak?
Ben yanlışlıkla lobizlere girdim videolarım.
Bakın şimdi.
Çık lan buradan. Arkadaşlar. Yanlışlıkla mobizene girdim. Ya kadar komik. İki katını al. İki katını alıyorum.
İki kişi tadı çıkmıyor.
Abi adam gibi gidelim işte. Ne iki katına ne gerek var abi? Al. İki adam gibi gidelim işte. İnsanlık. Dur acaba. Dur ya. Dur abi. Dur bu sefer yalnız başıma olursa. Araba nasıl gittiğine bakarız. İçi nasılmış? Oh, içi güzel. Fena değil. Basıyorum. Ama dışı bir başka ya. Bak önümü kesiyor. Bunlar da NPC'ler. NPC araba.
Ya abi ya. Ya o kamyonet nerede, ben onu o kamyonette ben göreceğim. Gidip önüme çıkıyor gelenek ya. O gerçekten bir gelenek ya. Şu anda bazen şöyle olduğunu hiç sevmiyorum. Hop be hop be hop be bom. Günlük görevleri. Günlük görev tümünü tamamla. Her bir araba en yüksek hızı ulaş. Tamam. Aa, suçu bozma. Onu bakalım. Benzeriymiş. Nereye yani neyse. What? What? Binanın içinde kaldıysam yut diyorum. Dur abi. Binanın içinde mi kaldım ben? Bu taraf. Hayır öyle değil abi ya. Moni'ye dönmeyecektim ya. Of. Öyle bir şanssızlık. Abi bak şimdi buna abone olup bunları alacağım birazdan. Çok az kaldı. Öbürkü videoda alacağım. Annemden izin var. Arkadaşlar eski arabalarımıza bakalım bir ya. Vallahi bir eski arabamıza bakalım. Dur. Bir de onlarla kazanalım. Bunlarla kazanmayacağız. Direkt çıktı, şunu kazanım dur. Geç ya. Geç, her gün reklam. Öyle bir şey yok ya. Dur canım. Aranır, aranır, aranır. Allah. Billah. Bismillahirrahmanirrahim. Annem. Abi geçilmiyor mu ya? Lan acaba şurada buralarda bir yerde mi ya? Ben kendimi gördüm Allah. Ben kendimi gördüm. Görenler yazsın oyunu. Ben gördüm yani. Bas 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 bas. Hoppa şöyle yaptım geçtim. Birisi yan yatar. Allah şöyle birazcık git git tamam. Hoppa. Ama çok acımasız ya. Kırmızı yerlerde uzak duruyoruz.
Aa! Oh, basma onları, basma. Hayır, çıkmayacağım, hayır hayır. Yanlış tuşa bastım. Yanlış tuş. Oraya çıksam var ya çok güzel olurdu be. Püh. Ah. Ah. Bas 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 bas. Ya Allah bismillah, ya Allah bismillah. Allah bismillah. İki kişi kaldı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Çok stresliyim şu anda. Düş artık. Allah. Ya abi. Ya adamın üstüne çıkıp böyle bir şey yok ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. Ya abi hayattaki şansımı... O da işte. Abi böyle bir şey yok ya. Adamın üstüne geçip o haritanın dışına fırladım ya. Abi böyle bir şey yok. Vallahi kafamız...
İki kişi tadı çıkmıyor ki. Ne haber?
Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi yemin ederim böyle bir şey yok ya. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Çok gaza geldim bu sefer. Çok gaza geldim bu sefer. Çok gaza geldim. Bu sefer çok gaza, çok kötü gaza geldim. Gidip en iyi arabamı alacağım. En iyi arabam GTR. Hadi bakalım bas gaza bakalım. Bu sefer de bekleyiz. Abi böyle bir şey yok. Adamın üstünden uçtum. Böyle bir şey yok ya. Ben gördüm kendimi oğlum. Ben arkadaşlar kendimi gördüm. Ben gördüm valla. Ben gördüm kendimi abi. Ben kendim gördüm. Ben kendimi gördüm. Tabii ki ben bunu bulanlar yormazsan. Bim bim bim. Tamam. İlk önce ben attım. Evet. Hoppa. Hadi adamlarım uçama ya. Hoppa. Şuraları kir. Buraları bir parçalayalım dostum. Çekil kornet. Çekil. Kornetli arabasın. Birazcık havada durayım mı? Yer kalsın. Abi oralara yapmasaydım. Abi hayır hayır şanssız. Şöyle birazcık zıpla. Uy son anda. Biz sepetçiyiz. Şöyle basma şuna. Baya bir yer kırıldı. Hayır ya abi. Oha. Oha. Oha hacker mıyım ben be? Hacker'ım galiba. Lan. <laughs> Oy. Ha.
Vın vın. Oha, şu anda ben iki hile açtım. Hoppa. Şu anda ben hile açtım gibi hissediyorum. Ah! Çok sinir bozucu, çok korkunç. Hayır! Ya elenmedim, elenmedim ya. Abi, haşamsın. Nasıl uçayım? Böyle bir şey yok. Abi ya. Hadi canım. Bu kadar mı para veriyorsun? Senin ben ta yapacağın şey çünkü. Götünü sik. O zaman arabaya. Dur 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 dur. Snickers. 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 Hadi gel arkadaşlar, bir şey yapacağız. Ben bu oyunu aldım, araba gerideydi. Hadi özelleştirelim. Snickers'a gireceğiz. Snickers var mı Snickers? Şey taktım şeylere. Dın dın. Direkt sizin için parayla alıyorum. Saklama. Abi Snickers koymadınız mı be? ABC tamam mı? Kanatlık. Pansiyon. Pansiyon kalsın. Kırmızı olsun tekerlekler. Tekerlekler böyle kalsın. Doğruda galiba şey var, yok. Tık birisi sonra özelleştir. He, bunun artık Snickers koymamışlar ki bunlar. Hayda, neden Snickers yok amına? Kaldırmışlar mı? Lan ben Snickers istiyorum ya. Koymadınız mı, kaldırdınız mı? O zaman adam değilsiniz siz. He, skinmiş. O arabalarda yok. Of. Of. Amerika mı? Bekle. Bekle, Amerika oyunu. Hayır, kim senin bu nasıl araba be? O bak, bu da güzelmiş, bu da skin. Böyle bir tane skin var. Bu da güzelmiş. Bu skin de ben arkadaşlar. Bu skin bende var. Bende bu skin var. Bende var. Bir de bu da benim araba. Tamam, bununla gideceğiz şimdi.
Ay kafanızı kaf. Çok reklam çıktı be. Ya Allah bismillah geliyor. Ya Allah bismillah geliyor. Ya Allah bismillah geliyor. Bas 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 bas. Bas Allah. Maça böyle dalınmaz. Allah böyle maçı böyle dalınmaz. Biz çılgınlar gibi dağıldık. Bismillah. Maç başlasın. Allah. Kafamı kırdım abi ya. Kendimi gol yapacağım. Bu mavi. Ama kırmızı. 2000. 20 seviyede o. Ya abi bir git ya. Abi dışı bir top. Ettin lan dışarı topu ettiler.
Abi her gün reklam çıktı ya. Abi gol değil mi ya? He. Forvet'te arabaları bir harika değil. Bu adam beni dışarı etti. Abi ben şöyle durayım. Böyle gol yemeyiz. Nerede lan o? Oğlum o nerede? Nerede lan o arabam? Bitti o. Çıktı galiba. Ya nerede lan bunlar bir ya? Başka.
Nasıl çaldım bunu? Arkadaşlar bence video burada bu kadar olsun. Hoşçakalın. Ve bye.